Çeşme'den merhabalar. Marina'da biraz keyif alırken size de güzel bir bilgilendirme videosu yapalım dedim. Konumuz ne olsun? Alıp kabul etmek. Alıp kabul ediyorum diyorsunuz bir şey ama alıp kabul etmek belki sizin tanımınızda almak gibi. Bunu alıp kabul ediyorum dediğinizde bunu alıyorum, bunu istiyorum anlamı taşıyor. Ama aslında alıp kabul etmek bu değil. Alıp kabul etmek o söylediğiniz ya da ortaya çıkan şeyle ilgili hiçbir yargınızın olmaması demek. Doğru, yanlış, güzel, olumlu, olumsuz, çirkin, kötü ya da iyi gibi bir bakış açınızın olmaması demektir alıp kabul etmek. Gerçekten o zaman alıp kabul edebilirsiniz. Yani tamamen ilginç bakış açısı olarak bakarak. Amaç da aslında şudur: alıp kabul ettiğinizde ve ilginç bakış açısı olduğunuzda o şeyi seçmek ya da seçmemek size kalmıştır. Seçmek zorunda değilsinizdir. Siz seçebilirsiniz. Hoşunuza giden ve sizin için hafif ve eğlenceliyse, eğlenceli değilse de evet teşekkür ederim, İlginç bakış açısı alıp kabul ediyorum ama bunu seçmek zorunda değilim diyebilirsiniz. Alıp kabul etmek seçmek değil, istemek değil, almak değil. Sadece her şeyin ilginç bakış açısı olduğu tanımsız alandır. O yüzden alıp kabul etmeye biraz da bu bakış açısından bakar mısınız? Bu tarz videoların devamı için yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beni Huriye Evrim Akdağ kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.